Herkese merhabalar, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kahvaltıda, yemeklerin yanında nefis bir şekilde tüketebileceğiniz harika sos tarifi vereceğim. Ve başlangıçta size bu sosun ne kadar güzel olduğunu gösteriyorum. Tarife başlıyorum. İlk olarak üç kilo domatesin kabuklarını soydum ve bu domateslerin hepsini robottan geçireceğim. Ben iki kilo salçalık domates, bir kilo da normal domates kullandım. Domatesleri doğrama kabına biraz küçülterek koyuyorum ve bütün domatesleri robottan çekeceğim. Sosun yapılışı hem çok kolay hem de inanın lezzetine doyamayacaksınız. Domatesleri bu şekilde çekip kaynatacağım tencerenin içerisine döküyorum. Ve şimdi iki kilo kapya biberimi daha önceden yıkayıp ayıkladım ben. Ve size nasıl kolay bir şekilde ayıkladığımı gösteriyorum. Sap kısmını bu şekilde içeriye doğru bastırdığınızda tamamen çekirdekleri çıkıyor. İç kısmını da hafif silkeliyorum ve bu kadar. Şimdi kapya biberlerimi de aynı domatesler gibi blenderdan geçireceğim. Bu sosu mutlaka deneyin ve lezzetine bakın. Kapya biberlerimi de çektim. Bunları da yine çekmiş olduğum domateslerimin üzerine dökeceğim. Ve üç yüz gram acı ince biber kullandım. Siz acılığını sevdiğiniz miktara göre ayarlayabilirsiniz. Eğer çok acı seviyorsanız acı biber miktarını arttırabilirsiniz. sekiz on diş de sarımsak kullanıyorum. Sarımsaklı acı biberi de yine robottan çekiyorum. Çok basit, bütün malzemeleri çek ve hepsini üst üste koyup ocağa kaynatmaya al. Bu kadar kolay. En son olarak çektiğim acı biberle sarımsağı da yine domatesle kapya biberin üzerine koydum. Karıştırıyorum.
Karıştırdıktan sonra ocağın üzerine geçirdim. Ocağı yaktım. Bu şekilde ara ara karıştırarak yaklaşık bir buçuk saat kaynattım. Yani şunu belirtmek istiyorum. Suyunu iyice çekene kadar kaynatacağız. Lütfen ara ara karıştırmayı unutmayın. Ve suyunu çekmek üzere birazdan ocaktan alacağım. Ocağın üzerinden aldım. Gördüğünüz gibi suyunu çekene kadar kaynattım. Daha yakından bakabilirsiniz. Ve şimdi üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz, yine bir tatlı kaşığı kadar kekik ekliyorum. otuz milim üzüm sirkesi ekliyorum. Yarım su bardağı kadar da, yani altmış milim zeytinyağı ekledim. Ve bir kase önceden iri iri dövdüğüm cevizi ekliyorum. Bir demet de maydanozu doğradım. Maydanozu da ekliyorum. Bütün malzemelerim bu kadar. Hepsini iyice karıştıracağım. Ve hazırlamış olduğum sosun soğumasını bekleyeceğim. Daha yakından gösteriyorum. Sosum soğudu. Ve şimdi sosumu sizlere nasıl sakladığımı gösteriyorum. Buzdolabı poşetlerine bu şekilde gördüğünüz gibi koyacağım. Kavanoza falan gerek yok. Bu şekilde acılınızı saklamanızı tavsiye ediyorum. Günlük yiyeceğim kadarını bir kaseye koydum. Onu normal buzdolabına kaldıracağım. Ve ekmeğin üzerine sürerek sizler için tadına bakacağım. Bu görüntü zaten lezzetinin garantisi. Bu kaseye koyduğumu normal buzdolabına kaldıracağım. Poşetlere koyduğumu da ağızlarını bu şekilde düğüm atıyorum.
Bu şekilde saklamanızı öneririm. Çok kolay oluyor. Ve poşetlerin ağzını düğümledim. Ve şimdi bir derin dondurucu kabına koydum. Kapağını da kapattım. Bu şekilde saklayacağım. Soslarımız hazır. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.